Evet, beklenen an geldi. Silindir kapağımızı boşalttık komple. Sadece şu an alıp tezgaha koyacağız. O yüzden ilk açar açmaz sizlere paylaşmak istedim. Şöyle tezgahımı yakınlaştıracağım. Şunu da şuraya alacağız. Ve silindir kapağını direkt koyacağız. Hadi bakalım, bismillah. Şunu çıkartalım. Hop. Alıyoruz. Ve şu şekilde yatırabiliriz. Bakalım durum nasıl? Sizlerle beraber göreceğiz hemen anında. Şimdi bir bakalım biz ilk olarak, sonra sizlerle beraber teyit edelim. Su kanalları nereden vermiş kompresörü, ona bir kontrol ediyoruz. Contamız yapışmış resmen arkadaşlar, contamızı çıkartmamız gerekiyor. Yani bez alalım. Resmen pas deryası. Şöyle bir silindir kapağımıza da bakalım. Resmen çürümüş arkadaşlar. Şimdi buraları sizlere paylaşacağım. Kıymetli Formen Motors izleyicileri, Golf aracımızın silindir kapağını tezgaha aldık.
İlk olarak şu manifoldun içini paylaşayım. Buralarda antifriz kaçakları var. Yani antifriz buradan sızdırmış bir. İkincisi, devir daimin çalıştığı yer yoğun bir şekilde pas. Ve devam ediyoruz. Contamızda problem var. Aynı şekilde silindir kapağını da paylaşacağım. Ben bu üstleri temizledim. Şu gördüğünüz üstü temizledim. Bayağı paslıydı. Gördüğünüz kadarıyla dördüncü gözde biraz problem var. Asıl bomba haber yarın sabah rektifiyeci gelecek. Motor bloğu kontrol edecek. Aynı şekilde silindir kapağını alacak. Teste sokacak ve sonuçlar bizlerle beraber olacak. Çatlak çıkabilir. Motor bir ihtimal problem olmayabilir ama yaban atmamak lazım. Her işin bir ehli var. Bu işin de ehli rektifiyeci arkadaşlar. Ve silindir kapağımız gördüğünüz gibi, yani şu manzara, Golf yedi bir araçtan bahsediyoruz ve pas resmen anasını ağlatmış arkadaşlar. Yani üzülerek paylaşıyorum çünkü üzülüyor insan. Yani iki bin on beş iki bin on dört model arabadan bahsediyoruz. Golf yedi yeni nesil motor ve yani şu antifriz olayını bir aşılayamadık arkadaşlar. Yani bu müşterimiz bir ay olmuş bu aracı alalı. Şu duruma bakar mısınız ya? Bir ay sonra bu adam böyle bir problemle karşı karşıya ve motorunu söktük. Kim bilir neler olacak? Çatlak mı çıkacak? Başka bir şey mi olacak? Sandık mı gerekecek? Yani yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal derler ya. Bir nevi müşteri şu an denize düşmüş yılana sarılıyor yani. Kime ne söylesin, kime ne anlatsın. Bakın yeni takılan devir daim, yani bin kilometre olmuş veya olmamış. Yani bir ay mazisi var. Devir daimin haline bak. Yani dışındaki saç kapanmış gibi duruyor resmen. Yani kitlemiş gibi. Bakıyoruz. Oynuyor. Problem yok ama bu kitleyecekti yani. Bir zaman sonra kitleyecekti. Çünkü şu yoğun pasa bakın. Bu pas maalesef araçlarımızın motorlarının başının belası. Bu kadar net. Çünkü arkadaşlar antifrizi genel olarak yüzde yetmiş, yüzde seksen toplum olarak bildiğimiz tek nokta kışın donmayı engellesin. İşte atıyorum kış geldi, kar yağdı, eksi derecelerde işte su, motor suyu donacak. Antifriz koymamız lazım. Fakat yaz, kış bunu koymamız gerekiyor. Yani bu aracın nasıl motor yağı altın kuralı ise, vazgeçilmez ise antifriz de bu şekilde. Yani bunu defalarca söyledik, videolar yaptık, paylaşıyoruz, paylaşıyoruz, paylaşıyoruz. Ama ha abi e, hep bir eksi dönüş alıyoruz yani. Antifrizi kıştan kışa ölçtüren var. Yani arkadaşlar üretici beş yılda değiştir demiş, değiştirin. Yani giden yüz elli iki yüz lira olsun. Ne gerek var yani? Şu kadar zahmeti uğraşmaya, bu kadar problemi yaşamaya yani değer mi? Bence değmez yani. Sizler de benimle aynı fikirdesiniz umarım. Ve şunu da belirteyim.
Antifriz hakkında detaylı videolar paylaşıyoruz. Detaylı bir şekilde söylüyoruz ama maalesef kimse umursamıyor. Bu da bir acı bir gerçek. Ve müşterimiz de mağdur konumda. Kendisi bir ay olmuş dediğim gibi alalı ama işte aracın geçmişini kimse bilmiyor. İkinci araçlarda bu biraz riskli arkadaşlar. Antifriz olayı, işte motor yağı olayı. Bunu alır almaz yaptırmanız gerekiyor. Şimdi kim bilir neler olacak, neler bitecek. Artık işte sonuçları sizlerle beraber göreceğiz. Antifrizin hazin sonu. Bu antifrizimizin görevi donmadan ziyade içerideki işte atıyorum korozyonu, işte atıyorum pası, bilmem neyi vesaire her şeyi temizliyor. Temizlemekle kalmıyor. Bir nevi yağlayıcı özelliği var arkadaşlar. Yani antifrizde çalışan malzeme kitlemez, yorulmaz, bozulmaz. Yani demir pası gibi olmuş resmen. Şu görsellik her şeyi özetliyor. Maalesef ki maalesef durum içler acısı. Ve yarın sabah rektifiyeci gelecek, ustamız sağ olsun. Motoru da bir kontrol edecek. Silindir kapağını zaten kendisi götürüp teste sokacak. Bir çayımızı kahvemizi içecek ve sonuçları sizlerle paylaşacağım. Bakalım bizi neler bekliyor, sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakalım hayırlısı. Detayları kaçırmayın. Aracınıza değer verin. Lütfen ve lütfen söylediklerimizi bir kenara atmayın. Önemli olarak
O zaman ben girmeyeceksem.
herkese tekrardan merhaba. Şu an motor yağımızı çektiriyoruz. Bloğumuzu komple dağıttık. Sadece çıplak blok kaldı ve kartel kaldı. Karteli de birazdan sökeceğiz. Blok şu an rektifiyeye gidecek. Silindir kapağımızın sonucu gelmeden sizlere paylaşım yapmak istemedim. Silindir kapağında çatlak yok. Lakin silindir kapağın yüzeyinde bozukluk var. Contamız zaten yanık ve dördüncü piston gördüğünüz gibi buradan suyu almış zaten. Üçüncü pistonun gömleklerinde hafif çizilme var. İkincinin de aynı şekilde. Rektifiyeci ustamız geldi, testini yaptı. Bu bloğun da revizyon olması gerektiğini bizlere paylaştı. Şöyle ki Üst tarafı yaparız, hararet problemi kesilir. Lakin bu aracın yarın bir gün yağ yakması vesaire meydana gelecektir dedi ve bizler de yapıyorsak tam yapalım diye bir karar aldık. Şimdi bloğumuzu ters çevireceğiz. Yağımızı çektirdik. Yağını açmamıştım ben. Her ihtimale karşı belki e, silindir kapak revizyonu vesaire yapılırsa, bloğu ellenmezse en son açarız diye. Yağı içeride ben bekletiyorum. En son alıyorum yağı. Hem içine vesaire bir şey, ufak tefek bir şeyler kaçarsa o da yağ ile beraber dışarıya atılıyor. Daha sağlıklı oluyor. Şu an dört buçuk litre yağ çektik. Gördüğünüz gibi. Büyük ihtimal yağ yakmada vardır. Şu an bu cihazımız neredeyse birebir çekim yapıyor yani. Fazla da yani şöyle en fazla elli gram yüz gram yağ kalsa kalır. Zaten birçoğu yağımız da yağ kütüğüyle beraber çıktı. O da burada. Şöyle paylaşayım. Şimdi ters yatıracağız bloğu. Alt karteli de söküp bloğumuzu rektefiye vereceğiz arkadaşlar. Sonuçlarda bakalım ne olacak. Maalesef tedarikte büyük problem var şu an. Yani pistondu, işte sekmandı, koldu, işte ana yatak vesaire vesaire yani contalar. Bunlarla ilgili şu an büyük bir sıkıntı var. Bu dolar euro kuru ne zaman sabitlenirse o zaman piyasaya mal verilecektir diye umuyorum. Çünkü şu an kimse satış yapmıyor. Varsa da yok diyor. Şu cıvatamızı çok zor söktük. Pas bağlamış resmen. Evet. Bloğumuzu ters yatıralım ve karteli sökmeye başlayalım. Motor bloğumuzun son hali arkadaşlar. Ve tezgahımızı boşaltacağız. Tavanın içine koyduk yağ vesaire süzülsün diye. Ve yağ pompamızın kayışı. Normalde zincir oluyor biliyorsunuz. Kayışımızın markası Dayco. Gördüğünüz gibi kayışımız. Aynı şekilde yağ pompamız arkadaşlar. Cıvataları şimdilik böyle koyduk. Bunların temizliklerini yapacağız ama bir sonuçlar gelsin bakalım ne oluyor ne bitiyor. Ondan sonra sizlere paylaşacağız. Piston keplerinde karekod var gördüğünüz gibi. Evet, bloğumuzun son halinde sizlere paylaştım ve birazdan rektifiyeci gelir, alır makineyi ve kontrollerini gerçekleştirecek bir liste yapacağız. Ona göre güzel bir şekilde herhangi bir problem yoksa toparlanacak arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Sizlere bu videoyu bu şekilde paylaşacağım. Motorumuz geldiği zaman aynı şekilde ikinci parti videosuna geçeceğiz. İzlemeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın ve yorum yapmayı da sizden ricam unutmayın arkadaşlar. Bakalım motorumuzda neler olacak, neler bitecek. İkinci parti videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun.